Evet can kardeşlerim, canım kardeşlerim, nereye geldik? Arif abinin evine geldik. Bizi güzelce yedirdi. Kahvaltılarımızı yaptırdı. Dedi ki hocam dedi, ana gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz demiyorum dedi. Ana gibi yar olmaz, Ortahisar gibi diyar olmaz dedi. Benim anacıma bir bak dedi. Başımızın üstüne dedik. Güzel anam, ne şikayetin var? Nedir derdin?
Benim ameliyat olduğum bilimde 8 sene platin var.
Kim etti sen ameliyat?
Nevşehir'de oldum.
Nevşehir'de ne dediler? Belinde fıtık mı var dediler.
Bel fıtığı var dediler. Bir kere ameliyat ettiler.
Ha.
Platin koymadılar. 8 ay sonra gittim tekrar ağrılar. Tazelendi. Tekrardan ameliyat ettiler. 8 tane platin koydular.
Şimdi iyi mi orası ana?
Ağrıyor ağrımıyor ama çok şükür yürüyorum yani bastonla neyle yürüyorum.
Peki. Peki.
Şimdi de dizlerim çok ağrıyor.
Dizlerin ağrıyor.
Dizlerimin sıvısı bitmiş diyor. Yine ameliyat diyor.
Ha.
Ben de korkuyorum.
Tamam.
Bilimde platin var diyor.
Şimdi anam zayıf. Zayıf olduğu için inşallah dizlerini güzelce beraberce halledebiliriz. Bakalım ne tedaviler yapacağız anama.
He.
Bismillah diye bir başlayalım bakalım.
He.
Ana, şimdi sen şöyle ayaktan uzat bakayım. Şu yana doğru uzat şöyle. Şöyle uzat ana. Evet sevgili seyircilerim, anamın dizlerinin muayenesini yapıyoruz. Muayenede gördüğümüz şey kemiklerinde erimeden dolayı alt bacaklarında eğilmeler olmuş. Zaten o kemik erimesine bağlı belinde de ağrılar olmuş. Anam yalnız sıkıntılı duruyor. Böyle sırtına yastık koymamız lazım. Tamam. Şu yastığı ver kızım. Burada özel bir noktayı buldum. Anam bayağı bir rahatsızlık oluyor. Şimdi anama bir tedaviler uygulayacağız. Anamı rahatlatacağız. İnşallah bir de bir kremle süreceğiz. Dizlerinde ciddi bir kireçlenmeler var. Hadi başlayalım bakalım tedavisine. Ana genç kız gibi tansiyonlu olmuş vallahi. Çok iyi maşallah. Şimdi buradaki akupunktur noktalarını uyarıyoruz ana.
Hı. Tamam sağ ol. Sıvı bitmiş diyor.
Sıvı bitmiş, doğru.
Sıvı bitmiş diyor.
Şimdi biz senin sıvısını çoğaltacak şeyler yapacağız. Ben sana şimdi sıvısını çoğaltacak neler yapacağını söyleyeceğim.
İnşallah kuzum inşallah.
Duyuyorsun değil mi? Tık tık ediyor.
Duyuyorum, duyuyorum. Duyuyorum.
İnşallah geçer de dini atarım.
Dini atacaksın.
İnşallah.
Ama şimdi benim dediklerimi güzel yaparsan atacaksın.
İnşallah yapabilirsem yaparım.
Şimdi bu biraz yakacak ama canlanacak oralar.
Yaksın.
Kan gelecek, can gelecek.
Yaksın, yaksın. Yaksın.
Ana şura mı ağrıyor?
İşte bak doktora gittim.
Dur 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 dur. Şura ağrıyor. <laughs> Dur hele. Ağrıyor değil mi? Ağrıyor mu ağrımıyor mu? Ağrıyor. Bir de şura ağrıyor.
Ağrıyor, ağrıyor. Ha? Oraya inne vurundum.
Kim vurdu ana?
Nevşehir'de Versat doktoruna gittim.
Ha.
Bir tane inne aldık. Buradan tuttu şuraya kadar inne vurdu.
Ha.
Melhem verdi.
Canım anam benim ya.
Sağ olun, Allah bin kere razı olsun kuzum. Bari. Gece üstüne niye yatamıyorum, kalkarım ağrı kesici yutarım.
Yatacaksın yatacaksın şimdi. Şimdi hareket yapacağız. Anamın dizlerini iyileştirmek için ozonlu akupunkturlar yaptık. Ozon tedavi yaptık. Küçük kıl iğneyle ozon koyduk. Omzuna da aynı şekilde kremlerimizi sürdük. Şimdi hem omuzu için hem dizi için, yani sizler için de omuz ağrılarında ne yapacağız? Diz ağrılarında ne yapacağız? Anamla beraber gösteriyoruz. Haydi başlıyoruz ana. Şimdi benim yaptığımı yapacaksın. Sen karşıya doğru bak. Bak. Bacağını uzat şöyle ana. Ayağı çek kendine. Şöyle kaldır indir. Şöyle yap ana. Evet sevgili seyircilerim, her türlü diz ağrısına, kalça ağrısına faydalı olan tedavi yapıyoruz. İçe dışa yap ana, şöyle çek bırak. Her gün ana yarım saat sabah, yarım saat akşam yapacağım bunları.
İnşallah.
Çevir ana böyle. Ters çevir, ters çevir. Şimdi ana böyle çek kendine doğru, uzat ana. Çek, uzat. Çek, uzat. Bir de bunu yapalım ana şimdi.
Kutur kutur diyor.
Kutur kutur hepsi geçecek. Kaldır yine anacığım. Harikasın. İçe dışa anacığım. Çevir anne. Ters çevir anne. Kapat aç. Kapat aç. Kapat aç. Kapat aç. Dizler için bu hareketler her gün en az 10'ar 20'şer tane yapılacak. Bunları ne kadar çok yaparsanız ara ara, aynı anda değil. Ne kadar çok yaparsanız, yani günde 100'e kadar tamamlarsanız diz ağrılarına, kalça ağrılarına mükemmel gelir. Dizinin sıvısı bitmiş ya, böyle hareketler yaptıkça çoğalır.
İnşallah.
Tamam. Şimdi gelelim omuza.
İnşallah.
Ana omuzu şöyle şöyle çevir.
Çevir. Eklemler menteşeye benzerler. Nasıl menteşeye? Paslı menteşeye. Oynattıkça açılır. Oynatmadıkça iyice kilitlenir. O yüzden bütün eklemleri hareket ettirmek lazım. Şimdi omuz eklemlerini hareket gösteriyoruz. Ana yana doğru aç. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Şimdi ana iyice kaldır şöyle. Harikasın. İndir ana.
Kalkmıyor ki.
Kalkıyor, kalkıyor. Kaldır. Bak nasıl kalktı, indir. Kaldır. Bak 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 nasıl kalktı. İşte bu. İndir. Kaldır. Harikasın anam benim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Gördün mü bak sevgili seyircilerim, 3 tane hareketten sonra ne kadar kalkmaya başladığını gördünüz. Ana ikisini beraber yapacağız şimdi. Ha. Ha. Şimdi tersine şöyle, tersine tersine.
Ay maşallah.
Oh. İşte hemen bak nasıl açıldı. Kütürtüler kesildi. Şimdi elleri şöyle kaldır ana. Kaldır kaldır. Oo işte bu. İndir ana. Tekrar kaldır. Bak kalkmıyordu, nasıl kalkmaya başladı ana, gördün mü? Evet sevgili seyircilerim. Omuz hareketlerini de gösterdik. Anama şifa olsun diyoruz.
Amin.
Vitaminlerini de söylüyoruz. Anamı gönderiyoruz. Şimdi başka bir kardeşimize daha bakacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.